Bir tane annem neden götünü döndü? Şşt, bakar mısın bana?
Aa, az önce o tarafa bak.
Hii, kurban olurum sana. Bu sevgi sana ne yapacak şimdi?
Ya niye fiştek diyorsun Doruk?
Ay.
Anlıyor diyorum sen niye böyle yapıyorsun?
Asıl sıkıntı nerede yalnız biliyor musun?
Ha.
Olive'de değil. Şu an rahat rahat annesine söyleyebilirim buradan. Asıl problem annesinde şu an.
Niye?
Annesini ben şu an evde hayal edemiyorum.
Ciddi misin?
Evet. Kapıdan en son kapıdan en son çıkarken giderken gözyaşlarını hakim olamıyor postüründeydi.
Aklı burada. Ciddi misin?
Vallahi.
İyi ki erken almışız. Yani yer değiştirdim normalde. Diğer çocuğu alacaktım.
Afrodit'in önüne aldım.
Ama bilmiyordum böyle olduğunu. Kıyamıyorum ben öyle olunca ya.
Oy. Çocuğunuz çok tatlı.
Hmm.
Çocuğunuz çok ürkek.
Çocuğunuz emin ellerde diyeceğim.
Çocuğunuz çoc çocuğunuz emin ellerde.
<laughs> Yok rehin aldık. Yok rehin almıştık ki biz emin eller derken.
Çocuğunuz elimizde. Bir tanem benim. Çok akıllısın lan. Sakinleş sen tamam mı?
İnşallah hep böyle gider, delirmez. Sen delirtmezsen eğer
Delirmez delirmez. Kaç kilo?
2-8, 2-8.
2 8. 2 8, 2 5, 5, 20, 21 ünite.
Ne?
Evet gel.
Sabah
Recep İvedik'in hesap yapması gibi oluyor benimki de. Hadi, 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 hadi.
40 eder.
Mışıl mışıl uyuyacaksın şimdi tamam mı? Sakın sesini çıkartma. Kurban olurum sana. Hiç sesi çıkmadı.
Topallayarak gidiyor.
Lan kirpi gibi görünmüyor mu?
Gelirsin.
Bir yakından çeksene bak. Dibine gir şuranın.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Tam kirpiye benziyor ya. Şuraya bak. Ay elime battı.
Oli.
Bebişim.
Oli.
Olive.
Vallahi bakmıyor.
Hadi iyi uykular.
Ben de 20 dakika dinleneyim o zaman.
Hadi ben de gideyim de bir sürü videonun resimleri mesimleri var onları yapayım o zaman. Siz de gidin de öteki videoyu izleyin bu aralıkta. Kapat.